Herkese merhabalar. Ee, ülkecek ve dünyacak e, zor günler geçirdiğimiz şu dönemlerde artık herkes e, ekmeğini evde yapmak istiyor. Ben de e, buna yardımcı olmak için size minik bir ekşi maya yapımı videosu, ardından ekmek yapımı, ekmek mayalaması, ekmek pişirmesi hepsini sırayla çekmeyi planlıyorum. Şimdi öncelikle ben e, bu işi amatör olarak yapıyorum. Daha doğrusu iş olarak bile yapmıyorum. Tamamen kendi ekmeğimi yapmak amacıyla buna başladım. Ee, zaten <laughs> profesyonel bir YouTuber vesaire de değilim. Dolayısıyla video boyunca çokça hata yapabilirim. Şimdiden affola. Amacım e, size ekşi maya yapımını öğretmek, belki de birlikte yapmak, sonrasında elde ettiğiniz ekşi mayayla güzel güzel ekmekler yapmak. Ee, dün ve önceki gün ufak bir market ziyareti yaptık eşimle ve bir tane bile ne kuru maya ne yaş maya bulabildik. Yani tamamen stok dışı bütün mayalar. Buradan anladım ki herkes e, ekmeğini evde yapmaya başlamış ya da yapmaya arzu ediyor. Bu ekşi maya dediğimiz şeyden önce ben biraz bahsedeyim. Ekşi maya aslında e, bu anneannelerimizin, babaannelerimizin önceleri sıkça uyguladığı, bazılarının e, nohutu fermente ederek oluşturduğu, bazılarının sadece un ve suyla oluşturduğu e, eski çağlara dayanan bir maya çeşidi aslında. Hamurun ekşimesiyle oluşan ve diğer ekmekleri mayalamaya yarayan e, ekşi bir hamur olarak düşünebilirsiniz bunu. Yapımı hiç zor değil. Sadece bakımı, e, sürdürülebilirliği ve bu süreçte sadece ilk oluşturma aşamasında birazcık dikkatli davranılması önemli açıkçası. Şimdi e, ekşi mayanız olduğu takdirde şöyle güzel, gayet kabaran, e, oldukça da tok, ağır ekmekler yapabilirsiniz. Ekşi maya sadece ekmek yapmaya yaramıyor. Çünkü ekşi mayayı beslediğinizde zaman zaman atık mayanız da oluşuyor ve bu aktif olmayan mayayla ben bazen galeta yapıyorum ve uzun süreli dayanılabilirlik sağlıyor bu maya için. Bazen e, pizza yapıyorum, pizza hamuru mayalıyorum. Bazıları mücver vesaire öyle şeylerin içine de atıyorlarmış. Ben açıkçası mücveri denemedim ama ekşi mayanın pek çok kullanım alanı var ve oldukça da sağlıklı olduğu söyleni-, söyleniliyor. Şimdi ekşi mayayı ben nasıl yapıyorum? Bu arada çok heyecanlıyım. Video çekmeye de hiç alışkın değilim ama her ekmek yaptığımda, her ekmek e, storiesi hikayesi koyduğumda çokça sorulduğu için bu dönemlerde de evde olduğum için ev karantinasından birazcık çıktım. Şöyle giyindim, kuşandım. Biraz da kendime çeki düzen verdim. Yani ev halimle çekmedim. Ona şükredebilirsiniz. Şöyle bir kendime dekor oluşturdum.
Ekşi maya yapımı için ihtiyacımız olan şeyler neler? Ee, birincisi şöyle bir temiz cam kavanoza ihtiyacımız var. Ee, bu cam kavanoz benim biraz küçük, siz bunun biraz daha büyüğünü tercih edebilirsiniz. İlk üç dört gün kavanozun ağzı tamamıyla açık kalacak. Ama tabii tozlanmaması için ve dış etkenlerden korumak için, işte sinek kaçabilir, böcek kaçabilir, varsa evinizde bilmiyorum ama onlardan korumak için bir tane de temiz bez ya da kağıt peçete, ne olursa üzerini kapayacaksınız ve lastikleyeceksiniz. Ee, bu maya ile ilgili dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli şey ise kullanacağınız suyun kesinlikle içme suyu olması, çok soğuk olmaması. Ee, ya oda sıcaklığında bir su kafidir. Bir şey daha değinmeden başlamayayım maya yapımına. Şimdi biraz araştırdıysanız, biraz biliyorsanız ekşi maya yapımı tamamen insanların, bilmiyorum, bence gereksiz abarttıkları bir süreç. Çünkü ben o kadar çok kaynak okudum, o kadar çok video izledim, o kadar çok şey karıştırdım ki bu ekşi mayalı ekmek yapımı ile ilgili. İlk başlarda dedim yok ya bu yapılmaz, yani evde yapılacak bir şey değil belli ki. Çünkü işte gramı gramına maya oluşturma, gramı gramına maya besleme, çok böyle pür dikkat mayaya özen gösterme, sonrasında ekmek mayalama aşamasında zaten Allah yani hani sanki hiç kimse evinde yapamazmış gibi bir takım böyle ritüeller vesaireler. Sonra dedim ki ben deneyeceğim, yapacağım, olmazsa da en fazla bir ekmeklik hamurum boşa gider. Denedim, gerçekten de ilk ekmeğim tam bir facia oldu yani. Kedilere falan verdim ama o kedilere de şu an üzülmüyor değilim. İnşallah hala hayattalardır. Çünkü taş gibi bir şey oldu yani, hiç olmadı. Ee, yılmadım, devam ettim. Birkaç tane daha mayaladım vesaire derken artık gerçekten çok güzel ekmekler <laughs> mayalıyorum. Yani hani mütevazı olamayacağım bu konuda. Ee, içi gözenek gözenek, tahıllısını yapıyorum, çavdarlısını, siyezlisini, düz beyazını. Bu arada ekmeğinizi bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Değişik değişik kalıplar da kullanabilirsiniz ama ben en verimli bu şekilde yapmayı görüyorum şu an. O yüzden sakın gözünüz korkmasın. Bu maya yapımı eskiden dediğim gibi anneannelerimizin ve babaannelerimizin bile evde hiçbir tartı, alet edevat olmadan yapabildiği bir süre, süreç olduğuna göre bizler şu anki imkanlarımızla, şu anki fırın teknolojimizle, her şeyimizle çok daha iyi ekşi mayalı ekmek yapabiliriz. Önce bir bu konuda anlaşalım. Kendinizi, e, ferah tutun bu konuda. Şimdi bu mayamızın oluşma süreci en az dört beş gün sürecek. O yüzden bugün benimle birlikte bu mayayı yaparsanız, e, dört beş gün sonra artık ekmek mayalamaya başlayabilirsiniz. Şimdi biz ne kullanıyoruz? Öncelikle bir hassas teraziniz varsa eğer çok çok güzel. Ama yoksa sakın sıkıntı çekmeyin. Ben de daha zaten alalı bir, bir buçuk ay oluyor. Onun öncesinde şöyle bir cici terazim vardı ama, e, hassas olmadığı için bu konularda hiçbir işime yaramadı diyebilirim. Ben, e, tam buğday unuyla yapıyorum, mayamı oluşturuyorum. Siz beyaz unla da Ee, siyez unuyla da yapabilirsiniz. Her unla başlatabilirsiniz. Önemli olan su ve ununuzun olması. Dolayısıyla evimde tam buğday unum yok, ay işte ne yapacağım, maya olmadı vesaire diye kendinizi sakın sıkıntıya sokmayın. E, hassas terazi varsa dediğim gibi çok daha iyi ama yoksa e, ben bir çay bardağı ölçüsü de vereceğim. Bu çay bardağı şu minik eski tip çay bardaklarının bir tık büyüğü. Yani şu ajda bardak diye geçen artık böyle devasa bardaklardan değil, normal orta boy bir bardak. Şimdi ben teraziyle yapmayacağım bugün. Size tamamen e, evinizde olmayabilir diye bardak ölçüsünü göstereceğim. Ne yapıyoruz? Önce unumuzu koyalım. Bakın bardak dediğim gibi yine bu şekilde. Unumuzu çay bardağımıza alıyoruz. Bir çay bardağından bir parmak kadar eksik olacak. Bunu kabımıza alıyoruz. Güzelce boşaltın. Ben e, hem beslerken hem oluştururken aynı bardaktan iki tane getiriyorum ki birine su koyacağım için, birine un koyacağım için birbirine karışmasın. Şimdi buna da suyumu ekleyeceğim. Bir çay bardağından bir parmak eksik un ekledik. Şimdi doldurayım. Yaklaşık yarım bardağı kadar da görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir klasik YouTuber hareketi yapayım. Ee, yarım çay bardağından da şöyle yaklaşık bir santim kadar eksik suyu önce bir ekleyelim. Ekledik. Ee, ben genelde karıştırma işlemleri için şöyle bir tahta kaşığın popo kısmını kullanıyorum. Şimdi burada en dikkat etmeniz gereken şey bunu iyice karıştırmak. Hiç topak kalmayana kadar. Güzelce karıştırıyorsunuz. Bu kıvamlı bir hamur olacak. Sert bir hamur olacak. Sulu olmasın da varsın kıvamlı olsun. Çünkü mayanın fermente olabilmesi için, aktifleşebilmesi için, daha doğrusu içindeki o canlı bakterinin oluşabilmesi için un gerekli, su değil. Ee, unla besleniyor çünkü bu maya bakterileri. Şimdi bakın, evet tam denk getirmişim. Resmen bir seyahat kanalının <laughs> amansız bir yemek kanalına dönüşmesini şu an hep birlikte izliyoruz. Bakın gayet sert bir kıvam olacak. Yani yaptığımda hiçbir şekilde akmıyor, kokmuyor. İşte bu kadar. Şimdi bunu bu şekilde ağzını örtüyorsunuz. Lastik geçirebilirsiniz. İşte ne bileyim iple bağlayabilirsiniz. Mayamız hazır. Ee, ilk iki gün kabı ben değiştirmiyorum. İkinci gün yapmamız gerekeni tekrar anlatıyorum. Şimdi ilk gün bunu bu şekilde oda sıcaklığında bir yere ağzını kapatıp koyacaksınız. Mutfak bunun için en uygun yerlerden biridir. Çünkü yemek piştiği için sürekli ılık bir atmosferi var. Ve genelde de çok hava almaz. Yani camınızı kapınızı bir gece boyunca kapalı tutabilirsiniz bunun için.
Bu cancağızımız bir gece boyunca böyle bekliyor yirmi dört saat. Şimdi ilk günler pek bir değişim görmeyeceksiniz. Allah öldürdüm işte beceremedim, vah bana tüh bana demeyin. Ee, ikinci gün bunu açıyorsunuz. Gönül isterdi ki ben bunu gün gün çekeyim ama, e, bu düzeneyi kurmam gerçekten çok zaman aldı. Eğer <laughs> lastik de fırladı. Eğer anlamadığınız kısımlar olursa zaten her zaman Instagram üzerinden bana sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. İkinci gün oldu. Mayanızı açtınız. Üzerinde minik bir kabuklanma olabilir. Endişe etmeyin. Çok böyle bariz, semsert, kapkalın bir kabuk olduysa kabuğu bir kaşık yardımıyla üzerinden alın ve atın. Ama çok bariz bir kabuklanma yoksa sıkıntı yok. İkinci günkü işlemimiz tamamen birinci günle aynı. Yine şuraya kadar, yani tamamından bir parmak eksik un koyuyoruz. Ve yine ilk gün koyduğumuz kadar içme suyu. Bu arada önce suyu koyun. Tekrar bunun uç kısmıyla güzelce karıştırın ve hamurunuzu cıvıltın. Sonra ununuzu yavaş yavaş ekleyip yine katı bir kıvama getirin. Şimdi ilk gün, e, bir artı yarım koydunuz. İkinci gün yine bire yakın ve yarım koydunuz. Bu şu an iki katına çıktığını vars-, varsayın bunu. İkinci gün yine bunun ağzını kapatıyorsunuz. Yine lastiğinizi geçiriyorsunuz ve yine bir gün boyunca hiçbir şey yapmadan bunu mutfağınızda ılık ve hava almayan bir ortamda bekletiyorsunuz. Şimdi ikinci günün sonunda artık bunda böyle belli bir kıpırdaşmalar olacak. Ee, ikinci günden sonra benim tavsiyem bunu güzelce sıyırıp, yani içinde hiç, e, mayanız kalmayacak şekilde bir başka temiz kaba aktarmanız. Çünkü aktardığınızda şimdi biz bunu, e, şey yaparken, karıştırırken kenarında bazı lekelenmeler oldu. Bu da bizim mayamızın canlandığında yükselip alçalmasını görmemizi engeller. Eğer biz bunu temiz bir kabın içine alırsak seviyesini güzel belirleyebiliriz. Mesela diyebiliriz ki mayamız şu hizada ve oraya bir çizik atarız ya da ne bileyim böyle bir lastik geçirirsiniz kavanozun mayanızın olduğu hizaya kadar olan kısmına. Mesela mayanız şuraya kadar, böyle bir lastik geçirirseniz mayanızın ne kadar yükseldiğini ve ne kadar alçaldığını hesap edebilirsiniz. Ee, yani ikinci gün dolduktan sonra bu mayayı temiz bir kaba aktarın. Yine ağzını kapatacağız. Ama ikinci günün sonunda, yani artık üçüncü günde yapmamız gereken şeyler biraz değişiyor. Ne yapıyoruz? Alıyoruz bir kaşık. Maya diyelim ki kabınızdan, e, üç parmak yükseklikte. Siz artık, e, üçüncü gün sonunda bu mayanın bir buçuk parmaklık kısmını içinden alıp kabın dışına çıkaracaksınız. Ve o kalan yarıyı yine aynı şekilde, e, bir çay bardağından bir parmak eksik un ve, e, yarım çay parmağından bir miktar eksik suyla karıştırarak besleyeceksiniz. Yani özetle ilk iki gün sadece ekliyorsunuz, hiç içinden çıkarmıyorsunuz. Üçüncü gün artık mayanızın yarısını alıp dışarı atıyorsunuz ve besliyorsunuz yeniden.
Yine üçüncü gün sonunda ağzını kapatın bezinizle. Yine örtün, yine bekletin. Şimdi artık bir işaret koymuştunuz dedim ya, e, mayaya. Bu maya artık nefes alıp yükselip alçalmaya başlayacak. İçinde kabarcıklar oluşacak. Maya yüksel, mayanın yükselmesi demek, e, hala besine ihtiyaç duymadığı anlamına geliyor. Siz izleyeceksiniz mesela lastik burada kaldı şu hizada. Maya şu an şuralarda falan. Yani bu maya hala yükseliyor. Demek ki acıkmamış. Ama bir bakacaksınız lastik burada ya, maya lastiğin altına kadar inmiş, yani çökmüş. Bu demek oluyor ki artık ben acıktım, beni besle. Ertesi gün yine kalkıyorsunuz. Mayanız muhtemelen artık çökmüş olacak o hiza koyduğunuz yerin altında. Yine yarısını alıyorsunuz o mayanın, atıyorsunuz dışarı. Bir bardaktan bir parmak eksik un ve yine aynı oranda suyla döküp tekrar karıştırıyorsunuz. Şimdi dört beş gün boyunca mayanızın, e, gidişatını izlemeniz gerekiyor. Bazı maya dört günde tamamlar süreci, bazısı beş günde, altı günde, yedi sekiz güne kadar yolu var, korkmayın. Zaten fermente olmaya başladığını artık kokusundan ve baloncuklanmasından anlayacaksınız. Bu şekilde dışarıda tuttuğunuz her gün boyunca mayanızı yarısını atıp kalan yarıyı yine aynı bardak ölçünüzde ilk başladığımız gibi beslemeye devam edin. Ee, artık baktınız mayanız oluyor. Oldu, yani baloncuklandı. Bundan sonra artık bezi bir kenara bırakıyorsunuz. beş altı gün oldu atıyorum ki. Artık normal kapağını kapatıyorsunuz kavanozunuzun ve bu şekilde buzdolabına alıyorsunuz. Mayanızı her zaman dışarıda da tutabilirsiniz ama bazen günde iki kere sıcak havalarda, bazen günde bir kere en azından beslemeniz gerekir. Bu da bence gereksiz un sarfiyatı demek. Buna hiç gerek yok. Ben mayalarımı buzdolabında tutuyorum. E, mayanız oluştuktan sonra bunu buzdolabına koyarsanız iki üç günde bir beslemeniz yeterli olur. İlk zamanlar gün aşırı besleyin. Ne kadar çok beslenirse maya o kadar aktifleşir, o kadar çok kabarcık oluşturur. Ama artık olgunlaşmış bir mayanız varsa iki günde bir, üç günde bir gidişatına göre beslemeniz yeterli olacaktır. E, farz edin ki bu maya artık bir aylık bir maya ve sürekli buzdolabında ikamet ediyor kendisi. Bunun yarısını alıp atıyorsunuz ya artık beslemek için mayayı. O çıkardığınız yarısıyla artık ekmek mayalayabilirsiniz. Ee, sonra beslersiniz ve bunu tekrar buzdolabına kaldırırsınız. Bu arada e, önemli bir detayı da mutlaka belirteyim. Şimdi ben bu mayayı bugün besledim ya. En az yirmi dört saat beklemem lazım bununla yeni bir ekmek mayalayabilmem için. Yani yeni beslenmiş, içine yeni un ve su atılmış bir maya o gün ekmek mayalayamaz. Yani bunu bugün beslediyseniz en az yirmi dört saat sonra bununla yeni bir ekmek yapabilirsiniz. Dolayısıyla mayanızı besledikten sonra ona biraz zaman tanıyın.
Ee, bu şekilde maya aylar, yıllar, yıllarca yaşayabilir. Bu arada ben ilk mayamı, e, aktar benzeri bir yerden satın aldım ve onu besleyerek işe başlamaya çalıştım. E, bana satan adam sağ olsun onun yüz yıllık bir maya olduğunu söyledi ve ben de saf gibi inandım. Bir mayanın yüz yıl yaşayabilmesi bilmiyorum yani, e, dünya savaşlarını falan görmüş bir maya neredeyse. Hani böyle bir şey mümkün olabilir mi? Hiç zannetmiyorum. Çünkü, e, bu maya artık sizin evinizde bir canlı. Yani, e, çocuğunuz gibi, kedi köpeğiniz gibi nasıl onlar beslenmeye ihtiyaç duyuyorsa, nasıl bakıma ihtiyaç duyuyorsa bu maya da sizinle birlikte yaşayacak ve bakıma ihtiyaç duyacak. Dolayısıyla seyahate gittiğinizde, atıyorum ki on, on günlük bir seyahate gidiyorsunuz. Bu mayayı bir yakınınıza emanet edeceksiniz ya da yanınızda götürebiliyorsanız götüreceksiniz. Çünkü üç dört gün eğer bir mayayı beslemezseniz, hadi bir hafta olsun, o maya üstünde siyah, koyu kahverengi siyah bir su bırakmaya başlar. Mayanızın üzerinde su oluştuğunu görmeye başlıyorsanız artık bu S O S veriyor demektir. Yani ben acıktım, e, beni artık besle, bana un lazım, su lazım, yaşayabilmem için besine ihtiyacım lazım demek oluyor. Dolayısıyla bunu beslemediğiniz takdirde bu maya ölür. Ama maya hani öldü, tamamen mefta, hani bitti artık diye bir şey de yok. İlk üç dört gün belki de mayanızı kurtarabilecek, e, zamanınız olabilir. Sürekli sürekli besleyerek bunu bir diriltmeyi deneyebilirsiniz. Bir kalp masajı gibi düşünün. Zaten tekrar hayata dönerse ne ala, dönmezse de artık yani Allah rahmet eylesin diyeceksiniz. Ama mayanızı öldürmemeye bakın. E, mayanızı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdi her gün yarısını ayırıyorsunuz ve besliyorsunuz ya mayayı. O ayırdığınız kısmı bir arkadaşınıza bir kavanoza koyup verebilirsiniz. O arkadaşınız da o gün onu besleyip direkt iki katına çıkarabilir. Ee, sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Şimdi, e, maya ile ilgili düşüneyim. Anlatmak istediğim başka ne olabilir? Sizin merak edeceğiniz. Kendimi düşünüyorum ilk maya oluştururken kafama takılanlar ne olmuştu? Ben sizin yerinizde olsam bu arada ilk başlarken bir kavanoz değil iki kavanoz maya oluştururum. Biri tutmazsa belki biri tutar ve devam edersiniz. İlk, ilk zamanlar bu maya belki çok muazzam ekmekler mayalamayabilir ama iki üç ayı geçtikten sonra ekmeğiniz çok çok güzelleşecek. Ee, bu arada fazla ekmek yapmaktan da asla korkmayın. Bu yaptığınız ekmekleri güzelce bir streç folyo ile sarıp bir de buzdolabı poşetine koyup buzluğa bu şekilde bütün halde atabilirsiniz. Çıkardığınızda dilimleyin. Tost makinesinde, ekmek kızartma makinesinde ısıtın, birebir tazecik oluyor. O yüzden, e, bu boş zamanlarınızda hazır evdeyken eğer dört beş gün içinde maya oluşumunu gerçekleştirirseniz ve ekmek aşamasına geçebilirseniz ekmeklerinizi bol bol yapıp buzluğunuzda yer varsa, e, sonraki dönemler için ekmek hazırlayabilirsiniz. Şimdi, e, bir başka bahsetmek istediğim nokta. Artık ekşi mayayı yaptık. Ekmek mayalama aşamasına geçtik. E, Daha öncesinde şey yapayım ya, ben asıl e, bu kendi daha önceden mayaladığım mayamı şöyle size göstereyim. Bakın içinde nasıl gözenekler var, görüyor musunuz? Bu mesela iki gündür falan beslenmedi. Şu an artık beslense çok güzel olur. Açıyoruz. Bakın yani bir miktar içinde kahverengi su oluşmaya başlamış. Yani görüyor musunuz? Ve şuradaki gözeneklere dikkat edin. Bu artık e, mayanız çok güzel anlamına geliyor. İçi fosur fosur. Heh, şeyden bahsedecektim, unuttum. O kadar güzel ekşi bir kokusu var ki önceleri böyle toka da buradan sarkıyor. Önceleri böyle tarhana falan yapardı annelerimiz. Tam onun gibi ekşimiş bir hamur kokuyor. Herkesin seveceği bir koku değil ama ben manyağım herhalde, seviyorum. E, mayanızın oluşup oluşmadığını anlamak için yapacağınız bir diğer e, şey de test de yüzme testi. Mayaya yüzme testi uyguluyorsunuz. Yüzme testi dediği şey nedir? Şimdi bu artık oluşmuş bir maya. E, mayanın içinde ne kadar çok hava kabarcığı varsa o kadar iyi ekmek mayalayabilir demektir. Siz mayanızın ekmek mayalamaya hazır olup olmadığını anlamak için kenara ayıracağınız mayayı yüzme testine tabi tutabilirsiniz. Bu da nasıl oluyor? Şimdi benim mayamın e, hizası şuraya kadar. Ben bunun bu kadarlık kısmını, yani yaklaşık iki yemek kaşığı kadarını ayırıp onu besleyeceğim. Ama besleyeceğim kısımla da bir test yapacağım. Şöyle alıyorsunuz mayayı bir kaşık, suya bırakıyorsunuz. Eğer bu yüzerse mayanız ekmek mayalamaya hazır demektir. Bakın benimki hop havaya kalktı. Şurada havada duruyor ve yüzüyor şu an. Yani dibe batmadı maya. Bu mayamın artık ekmek mayalamaya hazır bir halde olduğunu gösteriyor. Şimdi ben size beslemeyi de öğreteceğim. Bu benim aktif olarak ekmek mayaladığım mayam. İkincisini de attım. Bunu ikinciye atmak zorunda değilsiniz. Ekmek de mayalayabilirdiniz bununla ama ben şu an hiç ettim size göstermek için. İki kaşıklık kadar kısmını ayırıyorum. Ben hep aynı ölçüyle yapıyorum dediğim gibi. Şimdi bak şunu da mahvetmeseydim iyiydi de neyse, şununla doldurayım. Tam buğday unumu. Bu arada hangi may-, hangi unla başladı, başlattı, ay yere de döktüm. Başlattıysanız mayanızı onunla devam etmeye gayret gösterin. Hani dünyanın sonu değil ama şey yapmayın yani, tam buğdayla başladıysanız tam buğdayla devam edin. Bakın tam bir parmak eksik olacak şekilde çay bardağımı aldım. Suyu da yarım çay bardağından bir miktar eksik olacak şekilde, ay nasıl gösterebilirim ki size? Ya işte anladınız hadi. Önce suyu döküyorum. Sonra alıyorum kaşığın içini. Bir güzel karıştırıyorum. Zaten e, oluşmuş bir mayada karıştırdığınızda üstü sırf köpük oluyor mayanın. Bu da içindeki artık oksijenlerin e, açığa çıktığını gösteriyor. Bir güzel karıştırdım. Şöyle. Artık bu bayağı cıvık bir e, şey kıvamını aldı, sıvı kıvamını aldı. Unumu azar azar ekliyorum.
Kuvvetlice ve güzelce karıştırıyorum. Hiç topak kalmaması gerekiyor. Bu arada yani şu videoyu çekerken, e, YouTuber'ları, YouTube işiyle uğraşanları, ondan sonra yemek kanallarını falan saygıyla selamlıyorum. Önümü ilikliyorum. Hakikaten zor bir süreç. Yani kameranın karşısına geçmek. E, bir de onlar bunu editliyorlar. Yani ben böyle edit medit olmadan direkt hani işinize yarasın en ivedi şekilde mayalayabilin diye hızlı davranacağım. Ama hakikaten saygı duyulacak bir süreçmiş. Onu da anladım. <laughs> Bana yorum yazın ya. Benden böyle yemek YouTuber'ı falan olur mu? Şimdi bunu yine eski katı kıvamına getirdik. Bakın yine gayet katı bir kıvamda. Kapağını kapatıyorum. Bunu bu şekilde buzdolabına tekrar alıyorum ve artık bununla yirmi dört saat ekmek mayalayamam. Eğer buna yüzme testi uygulamasaydım bu ayırdığım mayayla bugün ekmek mayalayabilirdim. Ama bununla yirmi dört saat mayalayamam çünkü bu yeni beslendi. Karnı tok. Ee, mayalarınıza isim bulabilirsiniz. Herkes bir isim buluyor. Bugün yaptığımız mayaya mesela bir isim önerisi getirebilirsiniz. Yazın bana, D M olur, işte ne bileyim story'e cevap olur. Bir şekilde bir isim bulalım şu evlatcağızımıza. Ee, şehir ismi olur, çiçek ismi olur, insan ismi olur. Her şey olur. Sevdiğiniz bir film karakteri olabilir. Bakın nasıl yüzdüğüne bakın. Tam havada duruyor şu an mayalar. Yani bayağı güzel şu an mayalamaya uygunmuş. Hiç ettik onu da. Neyse, sağlık olsun. Ee, son olarak artık maya hazır. Ekmek mayalama, mayalayabiliyoruz. Bu arada ben ekmek mayalamayı da bir başka videoda anlatacağım. Ee, nasıl kalıplar kullanalım? Onu da bu videoda kısacık bir bahsedeyim. Benim şu şekilde üç tane baton kalıbım var. Ee, bunu Paşabahçe'den aldım. Normal kek kalıbı gibi borcam. Bunu annem verdi. Markasını hiç bilmiyorum. Şöyle bir yine baton kek kalıbı. Bunu da bu esseler batmadan önce, kapanmadan önce Esse'den almıştım. Bu şekilde bir baton ekmek kalıbı, kek kalıbı, ekmek kalıbı diye geçiyor bunlar. Ee, çok verimli oluyor, çok iyi oluyor. Çünkü ekmek hamurunu içine koyduğunuzda yükselebilecek yeri oluyor. Ne kadar yayvan kaba koyarsanız ekmeğinizi o kadar yana yayılma yeri olacağı için, kapasitesi olacağı için ekmeğin yukarı doğru yükselemez. Ama siz bunu alıp böyle bir kabın içine koyduğunuzda bu yukarı doğru yükselebilir. Dolayısıyla bu tarz kalıplarda yapmanız, e, motivasyon ve şevk açısından, e, faydalı olacaktır. Çünkü ekmeğiniz pofur pofur kabaracaktır ve, m, baton kapta yaptığınızda bunu dilimlediğinizde tost ekmeği tarzı ekmekler elde ediyorsunuz. O yüzden, e, bunu hem depolama açısından hem kabarma açısından bu çok daha iyi oluyor.
Ee, ekmek yapımını da bir başka videoya saklayayım. Belki bu videonun ardından çekerim, bir ekmek mayalarım. Bu süreçte çünkü ben hem kendimize hem babaanneme ve dedeme hazırlıyorum ekmek, dışarıdan almasınlar diye. Belki şimdi bunun hemen peşinden onlara bir ekmek hazırlarım ve size de nasıl mayaladığımı çekerim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa lütfen D M atmayı, fotoğrafımın altına yorum bırakmayı falan, e, deneyebilirsiniz. Zaten çoğu mesaja, çoğu yoruma elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. İnşallah hepiniz yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz zaten. Aşırı kolay, anlattığım gibi. Sadece ihtiyacınız olan iki malzeme. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu da sevdiklerinizle belki paylaşmak istersiniz Instagram üzerinden. Paylaşırsanız daha çok kişi kendi ekmeğini tertemiz evinde mayalayabilir. Ve, e, bu karantina sürecinde birbirimize bir şekilde de olsa yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.